Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ama Five Nights at Freddy's dört oynuyoruz. New Game diye başlayalım. beş gün falan filan dedi. Bu ne? What did he do this time? Ha, İngilizce bunlar. Bu ne? This are my friend. Benim arkadaşlarım gibi bir şeydi. Bu ne? Bu ne? Açın kapıyı. Açın kap... Bu ne lan? Açın kapıyı. Lan. Çocuk özür lan. Açın kapıyı, sizi döverim lan. Her neyse. Oyun hmm, böyle mi? Yok. Bu ne? Double dokun dedi. Glass door. Fener. Işık feneri. Arkadaşlar, bu oyunu birazcık biliyorum. Yani oyunda şöyle yapıyoruz ama ses kapıyı, yani ses kasmamız lazım oyunda. Birazcık test ettim. Ses kasmamız lazım. Ortadan Foxy geliyormuş, onu duydum. Arkadan da bir tane canavar geliyormuş, canavarlar. Şu anda hiç kimse gelmez, o yüzden de size şey yapıyorum. Hmm, ses kasmadan açıyorum ışıkları. Aslında ses kasmamız lazım ama kasmıyorum şu an. Gece bir sağ. Gece bir sağ. Aa, bir oldu. Yok. Ses geliyor. Adam var. Ana ne verdiyse. Çok korktum. Lan çok korktum. Hiç kimse gelmemiş daha. Ses geliyor.
Yok. Orta orta orta. Ortada yok. Arka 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 arka. Yok. Sol sol sol. Ayak sesi geldi. Allah ne verdiyse. Allah. Önümü göremiyorum ki. Bu nasıl bir oyun lan? <laughs> Önümü göremiyorum. <sighs> Arkadaşlar az önce sesimi kapattım. Mikrofona koydum, <laughs> elimi sesimi kapattım. Diye bağırdım az önce. <laughs> Az önce çok korkmadım arkadaşlar aslında. Alıştığım için böyle şeylere artık korkmadım. Chica saldırdı bize, Chica. Çiki çiki çika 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 çiki muz. İnşallah telifli değildir bu şarkı. Arkadaşlar yenmeye çalışacağım. Sağa sola gitmezsek arkadaşlar şey oluyormuş. Saldırıyorlar bize. Bakmadık diye. Bakmıyoruz diye. Onu öğrendim.
Arkadaşlar double dokunmamız lazımmış. Arkadaki ayıcıya dokununca, ayıcıklara dokununca şu an en son Five Nights at Freddy's bir vardı ya en sonki oynadığımız ya da iki miydi neydi? Onda ayıya dokununca şu oluyormuş. Canavarlar kızıp da daha çok hızlı geliyormuş. Yani kızıyorlarmış bize. Onlara dokunduk diye. Tamam ya sadece dokunduk diyoruz. Aa diyordu. Saat bir. Daha gelmiyorlar. Hmm. Biri geldi. Arka. Yok. Hmm. Bonnie'nin sesi galiba bu arkadaşlar. Aynen aynen Bonnie'nin sesi bu. Kimin bahanesi bu? Bu benim bahane. <sighs> Arkadaşlar böyle daha fazla benim kalp krizi geçireceğim videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Adam var. Arka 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 arka. Foxy önden geliyormuş arkadaşlar.
Bunun olacağını tahmin etmiştim. Arkadaşlar gece biri geçemedik. Daha fazla böyle böyle kalp krizi geçireceğim videolar falan filan videolar izliyorsanız like atın ya da yorumları yazın ya da korku oyunu önermeyin. Bence korku oyunu önermemek daha iyi. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.